Evlilikten sonra bence dönüşüm gerçekleşiyor, evet, ve çocuktan sonra da o dönüşüm daha da başka bir dönüşüm. Ya bence şöyle oluyor. Hep bana soruyorlardı. İmza attıktan sonra soğudun mu? Ulan diyorum niye soğuyayım? Sonra şunu fark ettim. Bazı insanların özgürlükçülüğünü bir şeye söz verip böyle böyle resmi bir evrak gibi imzalamak kendini herhalde kapatılmış hissettirdiği için soğumaları oluyordu. Bizde öyle bir şey olmadı. Dürüst olayım. Hiç yani bizim imza attıktan sonra eyvah ben şimdi sana mecbur muyum ya deyip kaçasım gelmedi benim. Ama zaman geçtikten sonra, hele çocuktan sonra evet o şekil değiştirmeyi hissettim.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Star TV'nin ekranlarında yer alacak olan dizilerden birisi de Çöp Adam. Başrollerini Elçin Sangu ile Engin Altan Düzyatan yer alıyor. Elçin Sangu hayranları heyecanla yeni dizini merakla bekliyor. Tiyatro sahnesinde beğeni toplayan, müzikal projesiyle etkileyici bir sanat gösterisine hazırlanan Elçin Sangu, çalışkanlığıyla sergileyen yeni projesi Çöp Adam ile de gündemde yer almaya başladı. Çöp Adam dizisinin ilk fragmenti yayınlandı ve hayranları oyuncunun bu yeni rolünün kariyerinde büyük bir çıkış sağlamasını umut ettiklerini belirten yorumlar paylaştı. Çöp Adam dizisinin başlaması ile birlikte Elçin Sangu'nun ismi sosyal medyada ve basında daha çok duyulacağını emin olabilirsiniz.